Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tarifim ağlayan pasta olacak. İlk önce karıştırma kabımızın içerisine 3 adet yumurtayı alalım. Daha sonra içerisine 1 su bardağı toz şeker ekleyelim. Daha sonra köpürüp açık sarı renk alana kadar çırpalım. Yumurta ve şekerimizi güzelce çırptıktan sonra içerisine 1 su bardağı sıvı yağını ekleyelim. Daha sonra içerisine 1 su bardağı süt ekleyelim. Sıvı malzemelerimizi de şöyle birkaç saniye çırpalım. Güzelce çırptıktan sonra öncelikle içerisine 1 su bardağı un ekleyelim. Eğer az gelirse daha sonra ilave edeceğiz. Ardından 3 yemek kaşığı kakao ilave edelim. Daha sonra 1 paket kabartma tozu ve 1 paket şekerli vanilin ekleyelim. Kuru malzemelerimizi güzelce çırpalım. Malzemelerimizin hepsini çırptık. Gördüğünüz gibi biraz sıvı oldu. O yüzden içerisine şöyle 1 su bardağı unu yavaş yavaş ilave ederek kıvamını tutturalım. Bardağımın hepsini de ekledim. Gördüğünüz gibi kıvamı bu şekilde olacak. Evet arkadaşlar, şimdi kek harcımı dikdörtgen borcamıma boşaltıyorum. Borcamımı önceden yağlamıştım. Evet arkadaşlar, borcamımızı şöyle birkaç defa tezgahımıza vuralım ki hava kabarcıklarını çıkaralım. Şimdi kekimizi önceden ısıtılmış 175 derece fırına gönderelim ve güzelce pişirelim arkadaşlar. Daha sonra kürdan testi yaparak pişip pişmediğini anlayabiliriz. Evet arkadaşlar, kekimiz fırında pişerken biz de şimdi çikolatalı sosunu hazırlayalım. İlk önce tenceremizin içerisine 1 su bardağı sütümüzü ilave edelim. Ben kendim hazırlayacağım çikolata sosumu. Siz hazır paketlerden de kullanabilirsiniz. Şimdi içerisine 1,5 su bardağı su ekleyelim. Yine aynı sütü koyduğumuz bardakla ekliyorum. Bardak ölçüm 200 mililitre. Şimdi bir çay bardağı toz şekerimi ilave ediyorum içerisine. Daha sonra 2,5 yemek kaşığı kakao ilave ediyorum.
Daha sonra içerisine 1,5 yemek kaşığı un ilave edelim. Ocağı açmadan önce şöyle güzelce bir karıştıralım. Önceden karıştırmanın sebebi ocağı açtıktan sonra topaklanmaması. Şimdi ocağımın altını açıyorum. Şöyle orta ateşte hiç karıştırmayı bırakmadan koyulaşıp fokurdayana kadar sosumuzu pişirelim. Hiç bırakmamaya özen gösterin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sosumuz kaynadı, gördüğünüz gibi fokur fokur oldu, bu şekilde koyulaştı. Şimdi ocağın altını kapatıyorum. Daha sonra içerisine bir tatlı kaşığı tereyağı ekleyelim. Tereyağımız sosumuzu daha parlak gösterecektir. Eğer isterseniz eklemeyi de bilirsiniz. Evet arkadaşlar, tereyağımız eriyene kadar karıştırdım sosumu. Şimdi güzelce soğumaya bırakıyorum. Sosumuzun iyice soğuması gerekiyor arkadaşlar. Buna çok dikkat edelim. Yoksa krem şantimizi eritecektir. Bu yüzden iyice soğuması gerekiyor. Çikolata sosumuz soğurken arkadaşlar biz de krem şantisini hazırlayalım. İlk önce şöyle derin bir kabı önüme alıyorum ve içerisine 2 paket krem şanti ekliyorum. Daha sonra içerisine 1,5 su bardağı süt ekliyorum. Dedik şimdi krem şantimiz şöyle krema kıvamı alana kadar, koyu bir kıvam alana kadar çırpalım. Evet arkadaşlar, krem şantimizi güzelce çırptık, gördüğünüz gibi kıvamı bu şekilde oldu. Biraz da dolapta bekleteceğim. Kendine gelecek. Evet arkadaşlar, bu şekilde poşet giydirdik ve dolaba kaldırıyorum. Bir 5-10 dakika kendine gelmesini bekliyorum. Evet arkadaşlar, kekimiz fırından çıktı. Ben yarım saat kadar bir sürede pişirdim kekimi. Ama siz yine de kontrollü olarak pişirin. Çünkü her fırın aynı sürede pişirmeyebilir. Şöyle kürdanla delikler açıyorum. Evet arkadaşlar, ilk sıcaklığı geçen kekimizin üzerine bir su bardağı sütümüz var. Onu şöyle gezdiriyorum. Her tarafına gelecek şekilde.
Evet arkadaşlar, kekimizi sütümüzle ıslattık ve şimdi kekimizin iyice soğumasını bekliyoruz. Mutlaka kekimizin iyice soğuk olması gerekiyor. Çünkü yine krem şantimizi eritebilir. Bu yüzden bütün malzemelerimizin soğuk olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, kekimiz soğudu. Şimdi soğuyan kekimizin üzerine krem şantimizi sürüyoruz. Şimdi yaydırdığımız krem şantinin üzerine soğuttuğumuz çikolata sosunu yayalım. Evet arkadaşlar, sosumu da güzelce yaydım. Ben yayarken sanırım fazla dibine inmişim. Krem şantileri bu şekilde yüzeyine çıktı. Ama olsun, yine de güzel bir görüntüsü oldu. Şimdi buzdolabında birkaç saat bekletiyorum arkadaşlar, kendine gelsin diye. Daha sonra servis edeceğiz. Evet arkadaşlar, tatlımızı birkaç saat buzdolabında dinlendirdikten sonra artık dilimleyebiliriz. Şöyle istediğimiz büyüklükte dilimleyelim. Her dilimlediğimizde bıçağımızı peçete yardımıyla temizleyelim. Evet arkadaşlar, pastamızı dilimledikten sonra dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Ben böyle renkli şekerlerle süslemek istedim. Evet arkadaşlar, sizlere şöyle içini de göstermek istiyorum. Bakın, içi gördüğünüz gibi çok güzel. Sizlere şöyle yakından göstermek istiyorum. Tadı enfes, görüntüsü şahane bir pasta oldu arkadaşlar. Denemenizi çok tavsiye ediyorum. Eğer videomun bu bölümüne kadar izlediyseniz herhangi bir beğeni ya da bir emoji bırakmayı unutmayın. Eğer ben de böylece sizin izleyip izlemediğinizi görmüş olurum ve çok memnun olurum. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın.